Derin rahatlama tekniği. Şavasana ceset duruşunda yere sırt üstü uzanın. Bacaklarınız kalça genişliğinden biraz daha fazla açıklıkta. Kollarınız gövdenizin iki yanında uzun, avuç içleri yukarı bakıyor. Gözleriniz kapalı. Öncelikle tüm bedeninizi hafifçe hareketlendirin ve tamamen rahat hissedin. Dikkatinizi öncelikle ayak parmak uçlarınıza yönlendirin ve onları hafifçe hareketlendirip rahatlatın. Ayak tabanlarınızı yumuşatın. Ayak bileklerinizi gevşetin ve baldırlarınızı rahatlatın. Diz kapaklarınızı serbest bırakın. Uyluk kaslarınızı gevşetin. Kalça kaslarınızı ve eklemlerinizi rahatlatın. Kasık bölgenizi gevşetin. Bel bölgenizi rahatlatın. Bedeninizin alt kısmını tamamen rahat bırakın. A harfini seslendirin ve bedeninizin alt kısmında oluşan titreşimi gözden geçirin. A. Farkındalığınızı yavaşça karın bölgenize yönlendirin. Belli bir süre karın hareketlerinizi gözlemleyin.
Karın ve göğüs kaslarınızı rahatlatın. Dikkatinizi yavaşça sırtınızın alt bölümüne yönlendirin ve sırtınızın alt bölümünü rahatlatın. Omurlarınızı tek tek gevşetin. Sırtınızın orta kısmını rahatlatın. Kürek kemiklerinizi gevşetin ve üst sırt kaslarınızı rahatlatın. Farkındalığınızı el parmak uçlarınıza yönlendirin. Hafifçe onları hareketlendirin ve yumuşatın. El parmaklarınızı tek tek rahatlatın. Avuç içlerinizi ve el bileklerinizi rahatlatın. Ön kollarınızı ve dirseklerinizi gevşetin. Kollarınızın arka ve üst kısımlarını rahatlatın. Omuzlarınızı gevşetin. Farkındalığınızı boyun bölgenize yönlendirin. Başınızı hafifçe sağa ve sola çevirin ve tekrar merkeze, orta noktaya getirin. Boyun bölgenizi gevşetin. Bedeninizin orta kısmını tamamen rahatlatın ve gevşetin. Bedeninizin orta bölümü rahat.
U harfini seslendirin ve bedeninizin orta bölümünde oluşan titreşimi gözden geçirin. U. Farkındalığınızı yavaşça baş bölgenize yönlendirin. Çenenizin alt ve üst kısmını rahatlatın. Dilinizi serbest bırakın. Damağınızı ve boğaz bölgenizi rahatlatın. Dikkatinizi yavaşça dudaklarınıza yönlendirin. Alt ve üst dudaklarınızı yumuşatın. Farkındalığınızı burnunuza yönlendirin. Burnunuzu rahatlatın ve burun kanallarınızı fark edin. Nefes verirken burun kanallarınızın duvarlarına değen ılık havayı, nefes alırken ise burun kanallarınızın duvarlarına değen serin havayı hissedin. Birkaç saniye bu hissi deneyimleyin. Ve sonrasında burun kanallarınızı iyice yumuşatın. Yanak kaslarınızı rahatlatın. Yanaklarınızdaki ağırlığı ve oluşan tebessümü hissedin. Göz kürelerinizi rahatlatın ve ağırlığını hissedin. Göz kapaklarınızı, kaşlarınızı ve kaşlarınızın arasını rahatlatın.
Alnınızı, kulaklarınızı ve başınızın yan kısımlarını gevşetin. Başınızın arka ve üst kısmını rahatlatın. Baş bölgenizi tamamen rahatlatın. Baş bölgeniz rahat. M harfini seslendirin ve baş bölgenizde oluşan titreşimi gözden geçirin. Bedeninizi ayak parmaklarınızdan başınıza kadar tamamen fark edin. Tek bir nefeste Om sesini seslendirin ve tüm bedende oluşan titreşimi hissedin. Bilincinizi, farkındalığınızı yavaşça bedeninizden dışarı alın ve yerde yatan bedeninizin tamamen gevşediğini, yere yakınlaştığını hissedin. Bilincinizi ve farkındalığınızı tekrar bedeninize yavaşça geri getirin. Derin bir nefes alın ve Om sesini seslendirin. Bütün bedeninizdeki titreşimi hissedin. Titreşimin ayak parmaklarınızdan başınıza kadar olan sakinleştirici etkisini hissedin.
Çok yumuşak bir şekilde bedeninizi hareketlendirin. Hafifliği, uyanıklığı ve tüm bedende hareket eden enerjiyi hissedin. Yavaşça bacaklarınızı birleştirin. Kollarınızı yavaşça yanlardan başınızın üzerine doğru uzatın. Sanki uykudan yeni kalkıyormuşçasına iyice gerinin, uzanın. Sol dizinizi büküp sol ayağınızı mata yaslayın. Sağınıza doğru cenin pozisyonunda kollarınız, sırtınız ve bacaklarınız rahat bir şekilde dönüp yatın. Ve kendinizi hazır hissettiğinizde ellerinizden destek alarak matınıza bağdaş kurup oturabilirsiniz. Nefes alırken kollarınızı gövdenizin iki yanından yukarıya doğru uzatın. Yukarıda avuç içleri değsin birbirine. Nefes verirken elleriniz göğüs kafesinizin ortasına insin. Çeneniz düşsün parmaklarınıza doğru yavaşça. Gözlerinizi ışığa hazırlamak için kırpıştırarak yavaşça açabilirsiniz. Namaste.